Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden Luna üzerine konuşacağız. Luna'nın piyasa değerlendirmesi, analizini yapacağız yapabildiğimiz kadar. Ayrıyeten Twitter'da gördüğüm Luna için önemli bir gelişmeden sizlere bahsetmek istiyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Ve ayrıyetten bu anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Yaptığınız yatırımlardan siz sorumlusunuzdur. Bunu da ayrıca eklemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle Luna Classic'e bakacak olursak bildiğiniz üzere 5 Haziran gecesinde büyük bir çöküş olmuştu. Yaklaşık 4.09'lardan 4.08'lere kadar bir düşüş görmüştük. Ayrıldığından dalgalanmalar devam etmişti. Bu sabah gece saatlerinden itibaren de 4.078 değerlerinden 4.083-84'lere kadar çıkmış ve şu anda da değeri 4.082 civarlarında devam etmektedir. Bunun devamının geleceğini düşünüyorum. Fazla oynamaların pek olacağını zannetmiyorum. Ayrıyetten yeni Luna'ya bakacak olursak o da bildiğiniz gibi 5 Haziran'ın gecesinde büyük bir çöküş yaşamıştı, aynı Luna Classic gibi. Ardından bir çöküş daha yaşadı 5 Haziran öğlen saatlerinde. Şu an ama 5 Haziran'da yaşadığı çöküşün fiyatlarına tekrardan yükselmiş, 5,5 dolara yakın fiyatlarda devam ediyor. Bu da aynı Luna Classic gibi bu gece saatlerinde bir artış gerçekleşti arkadaşlar. Yani 4.8 dolarlardan 5,5 dolarlara kadar şu anda yükselmiş durumda. Bunun bir nedeni ise bildiğiniz üzere Bitcoin arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere Bitcoin'de bir çöküş vardı ve bu çöküş ne zaman bitecek, ne zaman artacak, 28 bin dolarların altına düşecek mi, düşerse toparlanır mı tarzı sorular, sıkıntılar yaşıyorduk. Bu sabah saatlerinde yine gördüğünüz üzere gece saatlerinde yaklaşık 29.800 civarlarından 31.300, 31.400 o civarlara kadar yükselmiş durumda. Bu da Luna Classic ve Luna'yı bir nebze de olsun arttırmış durumda. Twitter'da şöyle bir Alpa Şeker kullanıcı adlı bir kullanıcının şöyle bir tweet'i var arkadaşlar. Luna 2 platform uygulamaları ve kullanım durumlarını görene kadar kanamaya devam edecek, yani çöküşün devam edeceği. Herkesin ücretsiz jetonlar olduğunda ve elinizde tutmak için bir nedeniniz olmadığında değer katmak ve sürdürmek zordur diyor. Yani size verilen ücretsiz bir coin olduğunda bu coin'in değerlerinin çok yukarıya çıkmasının zor olduğunu söylüyor. Bu da bildiğiniz üzere doğru arkadaşlar. Çünkü daha önce örneklerinde de görmüştük. Ücretsiz verilen coinlerin hiçbir zaman beklenen miktarda yükseliş gösteremediği, yine yükseliş gösterse de belli bir miktarda olduğunu biliyoruz. Önemli bir gelişme gelecek olursak arkadaşlar, TerraVenture kullanıcı adlı tweet sahibinin şöyle bir tweet'i var. 5 milyon Luna, mega milyon Luna inşaatçıların tahsis için teklifi 2,5 Luna'nın hemen dağıtılması, diğer arasında daha fazla müzakereden sonra dağıtılması önerilir. Bu öneriyi tamamen destekliyorum. Mükemmelin iyinin düşmanın olmasına izin vermeyelim diyor. Yani şu linki atmış arkadaşlar. Bunu da Twitter üzerinden girip okuyabilirsiniz. Özet olarak şurada bahsetmiş hafiften. Oraya okuyayım size.
5 milyon Luna'nın Terra Classic'te başlatılan ürün ve pazarlık uyumlu TVL elde edilen projelere 2,5 milyon luna. Terra Classic'te başlatılan ve ürün pazarına uyum sağlayan ancak ölçülebilir TVL'si olmayan projelere 1 milyon, henüz ürün pazarında uyum sağlamamış projelerde ise 1 milyon, 1,5 milyon Luna'nın dağıtımını düşünüyorlar arkadaşlar. Performans koşulları ise şöyle olacak. En az bir yıl boyunca TR2'nin fon geliştirmeye yardımcı olmak için acil durum fonunu kendi kısmını kullanın. Tahsis aldıktan sonra 3 ay içerisinde TR2'nin bazı ürünlerini piyasaya sürün. Agora ilerlemesini ve fon kullanımı hakkında 3 ayda bir halka açık raporlama şeklinde şeffaflığı sağlayın. Yani bunlar onlara verecek. Bunlar da Terra Luna'nın UST'nin gelişmesi için çaba sarf edecekler arkadaşlar. Bu tam anlamıyla Luna'nın gelişmesi ve ilerlemesi adına yapılmış bir şeydir. Yani bu ilerlemenin de fon kullanımı vesairinde halka açık raporlama şeklinde, yani şeffaf bir şekilde ne durumda ilerlediğini falan göstermelerini istiyor. Böyle bir aksilik olduğunda da yerine getirmezlerse de Luna'nı iade etmelerini beklediğini söylüyor. Bu da gayet önemli bir bilgi diyebiliriz arkadaşlar. Terra Witcher tweet yerine gelip buradan şu linke tıklayarak dediğim sayfaya da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.